Bugün Balıkesir'deyiz. Burada güzel abilerimiz var. Onlarla tanışacağız.
Bir de yengem vardı.
Yengemiz var burada. Yengemizle tanışacağız. Çok güzel bir program yapacağız bugün. Şimdi abiden başlayalım, yengeden başlayalım. Ben kararsız kaldım.
Fark etmez. Yani yengemden başla benden başla.
Yengeden başlayalım. Evet.
Ha.
Bak çok duyarlı bir abimiz var. Yengeden başla dedi. Ben de yengeden başlayacağım.
Vuruldun
Neyine vuruldun bu amcanın ya?
Ben ezan okusuna vuruldum.
Ezan okunuşuna.
Hı.
Çok mu güzel ezan okurdu?
Çok güzel okurdu.
Aa, Nerede konuşuyordunuz?
Ha? Yukarı mahallede.
Yukarı mahallede.
Çok konuştuk. Burada konuşa konuşa bunlar biz çok konuştuk.
Ha. Bak amca seni çok iyi bakıyor maşallah.
Baka, yine baka.
Buraya bak lokantaya getirmiş seni.
Getire. Her sene hemen getir beni.
Sen Abi buranın tatlısı meşhurmuş. Ne tatlısı meşhur?
Buranın e, heşmerim.
Nasıl oluyor abi bunun yapılışı?
Bu peynir tatlısı, peynirden yapılan bir şey bu.
Peynirle.
Peynirle yapıyor çok güzel. Bir de manda kaymağı. Ha, manda kaymağı meşhurdur.
Buranın.
Evet başka?
Manda var mı burada abi?
Halavca köyü var, Yapköy var, Karaman köyü var. Buralarda manda vardır.
Şu anda var.
Oğulköy'de var, evet. 4-5 köyde var ya ben bildiğim.
Başka neyi var meşhur?
Bizim buranın bamyası meşhurdur.
Size?
Evet, ben Harun Sayan, Sayan Lokantası'nın işletme sahibiyim. 96 yılından beri bu işi yapıyorum. İşimi aşkla, zevkle yapıyorum, severek yapıyorum. Yaptığım yemeklerin en büyük şeyi değeri severek yapmam, sevginin içine koymamdır. Etli çorbası da e, unu kavurarak, tereyağla birlikte kavurarak yapıyoruz.
Şu anda çorba mı yapıyoruz abi?
Evet, şu anda çorba yapıyoruz.
Etli çorba.
Evet. Kaynamasını bekliyoruz. Çorbaya un, e, tereyağı, kemik suyu, yumurta, yoğurt terbiyeyle karışık şekilde yapıyoruz. Kaynadıktan sonra eti haşlanmış etimizi içine koyarak et çorbamızı yapıyoruz.
Bir de biteri oluyor galiba abi.
Ha, pideli paçalı yapıyoruz. O da balık özgü biraz tirit gibi pideli. Biraz daha ihtiyar işi diyelim. Ha, biz size işi.
Evet. Zengin bir çorba yani.
Ha, zengin işi evet. İnsanlar farklı arayışlar içinde nasıl kelle paça meşhur oldu ki?
Nasıl yapabilirim? Daha nasıl değişik yapabilirim öyle ha?
Ha, ha. Değişik yaparak insanları sevdikten sonra da o şeyi tutturduktan sonra gidiyor yani. Ve kaynamasını da böyle kıvamına getireceğim. Çok hızlı ateşte değil. Kıvamına yavaş yavaş.
Normal ha.
Evet. Kaynadıkça güzelleşir çorba. Yani çorba birlikte bize yavaş evet bizle birlikte kaynamış olacak.
Kaynadıkça. Yavaş kaynayacak değil mi? Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun abi.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Biz size teşekkür ederiz efendim.
Allah razı olsun abi.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Davulumu kendim gerdim. İçindedir benim derdim. İki gözüm Ahmet'e Mehmet'e seni uyandırmaya geldim. Gün büdü gün Evlerini bakla, güvercinle atar takla. İki gözüm Mehmet'e kesen dilini yokla. Uyursun ne uyursun, uykularda ne bulursun. Tut orucu kıl namazı cennet alayı bulursun.
Ama maşallah ya.
Tuttum pirenin gerisini, davula geldim gerisini. Daha çok mani söyledim ama bilemiyorum gerisini.
Bilirsin bilirsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Buyurun.
Abi nerenin inciri bu?
Havran abi.
Havran.
Evet.
Nereye bağlı abi Havran?
Balıkesir'e bağlı.
Balıkesir'e.
Evet. Bizim incir abi Balıkesir mesela Havran'ın inciri Bursa'ya kafa tutabilir.
Meydan okuyorsun yani.
Evet okuyorum abi.
O kadar ha.
Evet.
Dışarı icra- ihracat oluyor mu? Hiç kullanmıyorsunuz.
Kullanmıyor abi.
Doğal yani.
Doğa.
He.
30 seneden beri buradayım abi.
30 seneden beri buradasın.
Evet buradan emekli oldum.
Buradan emekli oldun.
E, buradan emekli oldum.
E Bu pazarın ismi ne ya böyle?
Bura Gelin Deresi abi.
Gelin Deresi.
Evet Havran'a bağlı.
Havran'a bağlı Gelin Deresi.
Evet. Ama halk arasında ayrancı geçer.
Ayrancı.
Evet.
Ay.
Halk arasında. Köprülerde yazar Gelin Deresi 1, Gelin Deresi 2 diye yazar zaten.
Ee, buradan öte nereye gidiyor abi böyle gittiğimizde?
Buradan Havran'a gidiyor. Havran, Edremit, Ayvalık, İzmir.
Ayvalık.
Kuzeye gidersen Çanakkale'ye.
Çanakkale'ye doğru gidiyor.
Evet.
Hmm.
Abi buranın şöyle bir tarihi var. Araba yokken yıllar önce buradan bir obadan bir obaya gelin giderken bu da se- sele kapılıyor.
Evet. Evet. Sele kapılıyor.
Ki Sele kapılıyor. Onun, aşağıda onun cesedini buluyorlar köylüler.
Yani bu dere burası mı oluyor bu taraf?
Evet dere bu- burası oluyor abi. Onun ziynet eşyalarından buraya köprü yapılıyor ağaçta.
Tamam.
Ondan gelin deresi bura. Sonra evet yıllar sonra bu, bu- buraya bu yol olurken bu köprü karayolları yıkıyor.
Buranın ismi ondan Gelin Deresi. Yıkıyor sonra yenisi mi yapıyor?
Yok bu, bu yol işliyor. O zaman kö köprü ağaçlar köprü zaten.
He. O artık yıkılıyor gidiyor normal yol oluyor.
Evet gidiyor. Evet. Onlar
Çok mu sel gelmiş ama o zaman nasıl olmuş?
abi selden değil gelin atla geçerken se- sele kapı.
Dereden geçiyor.
Evet sele kapılıyor. O, o zaman aşağı cesedini buluyorlar. Ge- Ziynet eşyalarına o köprü yapıyorlar.
He. Kaç senesinde oluyor bu olay?
Ya abi araba icat edilmemiş yani.
Hiç araba yokken.
Yok gel.
Abi bin sene evvel.
Bin sene olmuş mudur abi?
Tabii canım o zaman kervan yolu, Bursa kervan yolu vardı.
O zaman buralarda yol mal yok, iz yok.
Yok yok abi.
Yok yok.
Bak, a- a-
Gelin nereden geliyormuş abi? Hangi köyden geliyor?
Gelin obadan obaya. Köy yok.
He o obadan obaya.
Obadan bir obadan bir obadan göçer.
Evet.
O zaman çok eski abi.
Tabii.
Osmanlı zamanında o zaman.
Tabii tabii Osmanlı köyü.
Osmanlı zamanında abi.
Osmanlı zamanı.
Evet.
Köprü bile daha e, Horasan ağacından yapılma e, şeyi duruyor yani.
Dubalar, dubalar duruyor eski dubalar.
Şu anda duruyor mu?
Evet.
Yani dağıttı ama do- duran var yani biraz daha.
Şu an tam olarak nerede? Neresi abi orası? O
Şurası.
Şu karşı karşı görün derenin içi.
şu tam karşısı.
Derenin içi.
He. İzleyicilerimize gösterebiliriz oradan yani oraya o zaman.
Evet. Evet.
Tabii derenin içine inmen lazım.
İçine inmem lazım.
İnmen lazım. Bu
Yani Osmanlı zamanında yapılan köprü hala da duruyor.
hala daha duruyor. Bu yol olurken götürüldü köprü.
O zaman da devam ediyordu. o.
68'de götürülüyor.
Evet devam ediyor.
67 yol olurken.
68'de. He.
Memnun oldum abi tanıştığımıza.
Burası çok güzel bir kervan yoluymuş. Burası Bursa'ya bağlanıyormuş.
Buradan Bursa'ya geçtik gidiyorlarmış.
Evet. Kervanlı alan. Şu, şurada hatta şey vardı abi.
Kervan alan.
Han de- derler o zaman.
Han, han.
Han nerede abi?
Şu, şu orman binası karşısı.
Biri orada, biri şurada aşağıda, biri daha aşağıda.
Yani burada akşamlıyorlar, gece kalıyorlar burada.
Evet. Akşam yola kendi
Şimdi oteller gibi.
Ondan sonra devam ediyorlar yine.
Devam ediyor.
Şimdi, ya şimdi o, o hanlar otel oldu abi. Adı otellere ge- geçiyor.
Şu anda hamam var mı orada abi?
Buyur.
Şu anda var mı hanlar?
Yok.
Yok artık öyle bir şey yok.
Yok abi.
Yok bitti.
Yaktı.
İsmi var halk arasında han yeri.
Han yeri.
Evet.
Hancının yeri. Böyle geçiyor.
Hmm. Teşekkür ederim abi Allah razı olsun.
Buyurun efendim.
Sağ ol abi. Estağfurullah.
Var mı söylemek istediğin bir şeyler?
Ne söylüyorum abi?
Teşekkür ederim abi tanıştığımıza.
Sağ ol. Ben memnun oldum çok.
Allah razı olsun abi.
Oluk. Bu sene oradaydık.
Evet.
Hep geliş gidişlerimizde buradan alışverişlerimizi yapıyoruz. Çok güzel yöresel ürünleri var.
Neler var abla burada?
Yani bakın hep e, zeytin, organik aynen.
Organik.
Nar ekşisi, zeytinyağı, zeytin. Her şeyi alıyoruz. Mesela benim eşim şeker hastası.
Evet.
Alıç sirkesini hep buradan alır.
Diyorlardı doktor böyle bir alış şirketiyim demiş. Şimdi de alış şirketi bir, bir
Aynen o
Abla size neye iyi geliyor mesela eşiniz?
numara oldu abi.
şekerini düşürüyor eşimin. Kolesterolünü düşürüyor.
Şekerini düşürüyor.
Evet.
Alış sirkesi.
Evet.
Evet doğal abi.
Doğal.
Doğal.
Abiler yapıyor.
Onu
Evet.
Yani bu sıradakilerin hepsi doğal.
nasıl yapıyorsunuz abi bunu siz?
Bir de onun için atıyoruz, şeker atıyoruz, şunu atıyoruz. O, yok kaynamıyor abi.
Kaynatıyorsunuz.
Durdukça 6-7 ay daha harcamayalım. Topluyoruz, atıyoruz. Onun için şeker atıyoruz. El şunu bunu atıyoruz abi. O, o da oluyor yani.
Ayvalık'a gidiyoruz da mesela
Ayvalık. Yani giderken başlıyor bak abi daha çok iyi bilir buranın yerlisi.
Evet. Abi bu, bu buraya geçti her yer tatil bölgesidir.
Her yer tatil.
her taraf tatil bölgesi.
Çünkü denizi denizi çok güzel.
Her taraf
Yani nerede durursanız durun denizi çok güzel.
Abi
Siz devamlı buraya mı geliyorsunuz abla?
Biz devamlı bu Balıkesir'e geliyoruz. Yani Altınoluk'ta, Altınova'da, ondan sonra e, Akçay'da.
oksi, o- oksijen yüksek.
Oksijen yüksek.
Evet.
Hangi yeri tavsiye edersin abi bu tarafta? Yani ne-
Abi bu, bu buraya geçti her taraf.
Evet, aynen.
her taraf güzel bu tarafta.
Evet.
Mesela biz Altınoluk'taydık. Bu sene ilk defa gittik. Denizini çok daha beğendi biz çocuklarımız.
Deniz daha güzel.
Denizi daha güzel dediler.
Abi
Teşekkür ederim abla.
Aha, rica ederim.
abi bazen
Şey değil.
Kolay gelsin.
Sağ olun.